Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Biz şimdi Sueva'yla balkona çıktık. Balkonda babasıyla Toprağı bekliyoruz değil mi kızım? Neden bekliyoruz Sueva onları? Hadi sen söyle neden beklediğimizi.
Yok.
Sürpriz mi yapıyorlarmış? Bize sürpriz yapıyorlarmış. Bekleyin dedi, balkona çıkın geldik dedi. Biz de burada bekliyoruz. Gelsinler bakalım bize ne sürpriz yaptılar değil mi aşkım?
Anne, anne geldi geldi geldi.
Daha gelmediler anneciğim. O başkasının arabası, bizim değil. Tamam mı?
Mini, mini.
Ay çok heyecanlandık değil mi Sueva? Sen heyecanlandın mı?
Acısı bir.
Gördün mü Sueva?
Gördün mü?
Evet gelmişler bakalım. Ay kedi almışlar ya.
Anne bebek kaldı.
Gördün mü? Ne aldın Toprak?
Anne bebek kaldı bebek.
Ay baban ne almış? Bir sürü şey almış. Hadi gel kapıyı açalım Sueva, koş. Koş kapıyı aç, koş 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 koş.
Yeah.
Koş kızım koş. Ne var?
Sensiz.
Sürpriz mi var? Evet sürpriz var. Bakalım neymiş sürpriz. Merakla bekliyoruz burada. Aa geldi. Ne geldi Sueva? Sürpriz geldi. Kedi gelmiş.
Kalktı.
Ay bakalım gel. Merhaba.
Niye
Ay kedimiz.
Anne.
Kedimizin evi. Bu ne tuvaletlik. Değil mi Sueva?
Anne ya. Ya dedi.
Hadi Saffet çıkarın hadi kediyi.
Anne ya ya.
Çıkıyor.
Toprak hadi çıkar oğlum bakalım. Nasılmış, güzel miymiş kedisi? Açın bakalım.
Oraya.
Aç bakalım, aç aç aç. Bir şeyi çıkaramadınız ya, Allah Allah. Ne kadar şaşkınsınız ya.
Anne. Falan gel sen çıkar. Niye çıkmıyor?
Hadi sürpriz yapacak şimdi. Sürpriz.
Sessiz.
Niye çıkmıyor ya bu?
Niye çıkmıyor abi? Ya başa bekle.
Kapağını açsana Saffet ağzını.
Açılmıyor ki, kapağı da açılmıyor.
Durun bir dakika bakayım. Durun ben.
Kilitledim sanıyor.
Anne oluyor.
Bekle.
Alttan da bir şey
Altta bir şey yok ki, var mı?
var. Hop. Heh, gel.
Heh, gel.
Gel bakalım, gel gel gel.
Safa bir e, e, çok e, anne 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 de, anne
Kafası kaldı Saffet. Ay bakın kedimiz. Göster bakalım Toprak.
Sevdim.
dur bir anne anne
Sevdim.
Efendim oğlum.
anne e, anne e, de, dedi kadar e,
Ne dedi oğlum?
Dedim ya.
çok bak e, çok bak çok e, çıkarsanız e, seni cemler dedi.
Çok sıkarsak cırmalar mıymış?
Evet, e, sıkmayın.
Bakalım mı sana? Merhaba.
Gel.
Anne.
Merhaba, hoş geldin.
Adı, adı Duman. Adı Pati.
Duman.
Pati Pati.
Duman mı pati mi? Toprak karar ver ya, Allah Allah.
<laughs> Ne olsun?
Bade bade.
Şu an aranıyor.
Duman. Pati olsun.
Ne arıyorsun evin içinde? Ne arıyorsun?
Tuvalet anne.
Anne mama mama.
Ha? Ne arıyor?
Mama
Evet kokuyor.
Mama mı
mama.
Anne korkutma tamam mı, korkma.
arıyormuş? Ay.
Bak. Anne bu bu var.
Gel gel.
Bu mama mama.
O tuvaleti anneciğim, onun tuvaleti.
Ne?
Bunu babanın dolduracak, onun da tuvaletini yapacak.
Ne?
Evine bakalım. Ay evi de çok güzelmiş ya, minderli falan. Değil mi?
Anne, anne, anne ne madam?
Gördün mü Sueva? Ha?
Ne madam?
Gel.
Ne mama?
Evi, evet.
Ne madam?
Cam mı var? Evet, camları var evinin değil mi? Çok güzel.
<laughs> Böyle
Ay.
Ne?
açıyor. Böyle açıyor.
Öyle mi? Bunda ne varmış?
Gel kedi kedi. Anne bak burada kum var. Bir de e, tasması falan.
Hmm.
Anne bak anne bak anne.
Bak.
Eve şu an alışma, alışmaya çalışıyor eve.
Bu da, bu da kol.
Tara da var.
Bakayım.
Ta tara var anne. Bak bak. Tara var tamam mı?
Bakayım oğlum.
Bak. Kediye günde bir kere tarayacağız.
Hı. Hı. Tüylerini eve dökmesin diye değil mi?
Günde bir tane bundan bir gram bak şu kadar falan vereceğiz.
Kokuyor, kokuyor. Anne kokuyor.
Neymiş o?
Bak heh, bak bak bunu bilmiyorum da un, unuttum ama.
Bak. Kokuyor anne kokuyordu.
Bir şey işte.
Kokuyor mu? Güzel kokuyor mu?
Anne kok kok.
Bakayım. Hı, evet güzel kokuyor.
Bak bakayım. Evet, güzel
Bu neymiş?
Bu da tasması, bunu bunu ben seçtim anne.
Bu vitamin galiba. Toprak.
Ana yedi bak bu ne biliyor musun? Bak hani ana anne anne e, kedi anne e, şey yapacak ya şey yapacak ya işte onları e, dö dökmesi için bu da tasması.
Hı. Hı, çok güzel.
Ben bu arada ben bunu kendim seçtim.
Hadi getir bakalım kediyi, kediyle kapanışımızı yapalım.
Asap dişi çıktı.
Bakayım bir şey bu ay kedinin şeyi ha?
Anne ay ne? Bak bak anne
Tam kediyi getir,
As as.
bak bu ne biliyor musun?
kediyi gösterelim.
Anne bak bu ne biliyor musun?
Anne bize çıktı. As as.
Bak sus lan be. Bak kedi böyle sus artık be.
Anne bize as çıktı.
Bak kediyi böyle tarıyorsun. Sonra burada bir tane düğme var. Oraya basıyorsun. E, elini alıyorsun çöpe atıyorsun. Ya da e, ya da basıp e,
Hmm.
Anne anne.
poşete atıyorsun.
Getir bakalım buraya hadi.
Anne abi anne anne daha eve alışması.
Kediyi. Eve çok alışmasın zaten. Senin odanla banyo arasında gidip gelecek, tamam mı başta?
Hayır anne.
Ay. Niye?
Anne e, anne e, abi anne abi e, hala da geçsin dedi.
Her yerde gezerse her yerde tuvaletini yapar oğlum o zaman.
Şey yapma. Yapma. Anne eğitim.
Bak kaçıyor.
Kaçıyor ya sen.
Niye kaçtın kız? Kız mıymış erkek miymiş Toprak?
Erkek erkek tipe bak.
Ya ses ya.
Erkek miymiş?
Erkek. Bak sen bağırırsan koşarsan kedi korkar zaten. Bak sen de bir kafa koyarsın. Sen
Korktu ya.
Kadir.
Baba baba baba.